Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün uzman kariyer deneme kitabında yer alan bir sorunun çözümünü sizler için hazırladım. Konu materyal tasarımı. Başlayalım. Materyal değerlendirme sürecine göre ilk aşama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar materyal değerlendirme süreci ikiye ayrılır. Süreç değerlendirme, ürün değerlendirme. Önce süreç değerlendirme yapılır. Sonra ürün değerlendirme yapılır. Baktığımız zaman süreç değerlendirmeyi şıklarda aradık. Süreç değerlendirme şıklarda yok. O zaman demek ki süreç değerlendirmenin aşamalarını da dikkate alacağız o zaman. Süreç değerlendirme aşamaları da sırasıyla uzman değerlendirme, birebir değerlendirme ve pilot değerlendirme olmak üzere ayrılır. Yazalım. Uzman değerlendirme. Şöyle uzman değerlendirme, birebir değerlendirme, birebir değerlendirme, diğeri de pilot değerlendirme. Pilot değerlendirme. Şıklara baktığımız zaman şıklarda uzman değerlendirme var. Doğru da cevap C şıkkı. O zaman süreç değerlendirme diye dikkate almasak sırasıyla böyle. Önce uzman değerlendirmesi yapılır, sonra birebir değerlendirme yapılır, sonra pilot değerlendirme yapılır, en son ürün değerlendirmesi yapılır. İlkini sorduğu için uzman değerlendirme. En sonunu sorsaydı cevap ürün değerlendirme olurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.